Yeri öper. Oldu mu? As bayrakları, bayrak asar. Türk bayrağı.
Uzaydaki ilk Türk inşaat arayıp bulup vinç izlerdi.
Hemen çay çikolatayla kutlama yapar tabii ki.
Acaba buraya kaça mal etmişler diye düşünürdüm yani.
Göktaşına dantel sererdim.
Selfie çeker, ne yapar?
Tav tavlaya ikinciyi arardı.
Nasıl çıktım ama ya der bence.
Çay içer.
Ben bir fotoğrafçı olarak dünyanın fotoğrafını çekmeye kalkardım.
Yiyecek hadi.
Halay çeker ya halay.
Formasyon eğitimi var mı diye bakarlardı. Ha, işte.
Ee, uzaya çıkan ilk Türk bana göre arar lokantayı bir buçuk Adana söyler çünkü yolculuk bayağı acıktırır adamı yani. Buradan bayağı kilometre var diye biliyorum uzaya. Bayağı var herhalde yani.
Kenara geçer çömdürürdü.
Bilmiyorum, ben sofra bezi serer yemek yerdim herhalde.
Evi arayıp ben vardım diye haber verirdim.
Ee, ilk önce bir sigara yakardı. Ondan sonra çayını demlerdi. Oturur keyif yapardı.
Acaba nerede çay yapabilirim ona hesaplarım.
Tamam, PES oynardı.
Ee, fanus çıkarsam acaba nefes alabilir miyim diye düşünürdüm.
Derin bir nefes alırdı. Herhalde çıktım diye. Yolculuk bayağı uzunmuş demek ki.
Ya yanında biri olsa halay falan çekerdi herhalde mutluluktan.
Yere tükürürdü.
Kıble yönünü sorar.
Vallahi ben oturup içerdim.
Abdest alır.
Maç oynardım ben, top oynardım orada. Dağlar denize paralel mi diye kontrol ederdim.
Ben gider gitmez İstiklal Marşı'nı okurdum.
Türk bayrağı asar.